İyi akşamlar sevgili dostlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evime, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün eşim, dün yayınlamıştım. Yeni kayığımızla denize açılmış bugün. Şimdi balık yakalamış. Bakalım neler yakalamış. Evet, şöyle göstereyim size. Benim gördüğüm mezgit var, istavrit var, zargana var. Boşaltalım bakalım. Canlı canlı görelim neler var. Evet. Bakalım. Şöyle gölgeden çıkayım. Evet. Çok güzel mezgit var. Yarısı mezgit. Evet, zargana var. Arkadaşlar. Zargana var. Oo, 4 tane. 5 tane. Bayağı iyi. Yeter. İstavritler var. Biz bunlara küçük olanlarına kreçe diyoruz. Kreçe balığı var. Hadi bunları ben bir ayıklayayım. Yine kızartırken size gösteririm. Balıkları ayıkladım. Tuzladım. Şimdi şu mezgitlerden şu küçük tavaya ben biraz buğulama koyacağım. Yapacağım şöyle. Buğulamasını daha çok seviyorum ben ama gölge oluyor böyle, nasıl yapsak. Neyse, şöyle birkaç tanesini. Balığın da hepsini yapmadım. 2 kişiyiz. Çok fazla gelir bize diye. Çok çok yiyemiyoruz yani. Çok eşim balık tutuyor, balıkçı, ama çok fazla üstüne düşmüyoruz balığın. Ama taze balık, yeni çıkmış olta balığı üstelik de harika olacak bence. Evet, şurada havyarları da vardı. Onları da kenarına koyayım. Bir tane daha şuraya. Evet. Bunu buğulayacağım. Şurada dursun. Gelelim buraya, altını yakayım. Tavamızın yağladım. Altını yaktım. Şimdi bunu biraz mısır unuyla geri kalanını unlayacağım. Kızartma yapacağım çünkü. Kızartmada mısır unu koyuyoruz biz. Çok lezzetlendiriyor balığı. Şöyle diziyoruz tavaya.
Bunlar da şunlar zargana. Zarganaları ikiye böldüm. Onları ayrı tarafa koyayım. Şöyle. Bu zarganayı bölmemişim. Onu da şöyle iki kat koyayım. Eşim kızartma seviyor. Ben buğulama seviyorum. Şimdi birazını kızartıp birazını buğuluyoruz. İstavrit balığı buğulama olmuyor. Mezgit balığının buğulaması güzel oluyor. Biz buğulama diyoruz yani. Şimdi onu yapacağım birazdan. Önce şunları koyayım kızarsın. İstavrit de koyayım. Eşim istavritin kızartmasını çok seviyor. Mezgitin. O da kızartmasından yer. Ben de buğulamasından yerim. Şurada da iki tane zargana kalmış. Evet. Bu bize yeter. İki kişiyiz zaten. Bir tane de küçük havyar ona kalmış. Şuraya koyayım. Evet. Biraz kızarsın. Evet, şunu yapacaktım. Pardon. Onu da yapayım. Ona ne yapacağım? Onun için biraz şuradan pul biber almam lazım. Ona biraz pul biber koyacağım üzerine. Tuzunu koymuştum zaten. Evet. Maydanoz da koyuluyor ama ben koymayacağım. Onun üzerine birazdan sarımsak koyacağım. Hazırlamamıştım sarımsaklarını. Pişerken size göstereceğim yine. Bakın arkadaşlar. Bu şu kuyruk böyle şöyle göstereyim size. Kuyruk şöyle kalkmış biraz burada. Bu demek ki balık taze. Balığın taze olduğunu gösteriyor. Bunun içine biraz tereyağı bırakacağım şimdi. Evet, bu her tarafına yayılır. Evet. Biraz da sıvı yağ.
Tamam. Sarımsaklarını biraz bol bol koydum. İnce kabuklarını ayıkladım. Kalın kabuklarını almadım. Bu şimdi üzerinde, balığın üzerinde buğulayacak şey gibi olacak. Kestane gibi oluyor. Çok güzel oluyor. O orada buğulasın. Evet, burayı da çevirdim. O da çok güzel oldu. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere dostlar.